Çorumspor eski yöneticilerinden bazıları Çorum Belediyespor'a yemek verdi. Vadi Restorant'ta tertiplenen yemeğe Vali Yardımcısı Ali Deniz Sürmen, uzun bir dönem Çorumspor Başkanlığı yapan Enver Şen, Çorumspor eski yöneticilerinden ve aynı zamanda AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Köse, Çorumspor eski yöneticilerinden Lokman Bulut, Ömer Uzun, Selahattin Ezer ve Hakan Yalçınkaya'nın yanı sıra Çorum Belediyespor Başkanı Zeki Gül, amatör sporlardan sorumlu As Başkan Mustafa Ercan, yöneticiler İsmail Hakkı Melendiz, Kerep Kahramantekin ve Mustafa Mertek katıldı. Samimi bir ortamda gerçekleşen yemekte ev sahibi sıfatıyla ilk konuşmayı Çorumspor eski başkanlarından Enver Şen yaptı. Çorum Belediyespor Kulüp Başkanı Zeki Gül, Vali Yardımcısı Ali Deniz Sökmen ve takım kaptanı Ahmet Buğra Erdoğan da birer konuşma yaparak birlik ve beraberlik çağrısı yaptılar.
Katılıma icabet eden herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah Belediyespor, teknik heyet ve futbolcu kardeşlerim bunun bilincinde olarak Çorum'un temsil konusunda yıllardır beklenen bir üst lige çıkma başarısını elde edeceklerine inanıyoruz. Bunun için bizler aynı zamanda taraftarlar maçlarına gelerek sanayicimiz, iş adamımız, esnafımız Çorum Belediyespor'a her zaman destek çıkmalarını istiyoruz. Çünkü bu işin zorluğunu bilenler olarak başta Sayın Çorum Belediyespor Başkanım, Yönetim Kurulu'nun gayretleriyle bu takım bu ligde bu sene çok güzel şeyler yapacağına inanıyoruz. Ancak Çorum Belediyespor teknik heyeti ve futbolcuları bunun idrakinde olmalarını ve Çorum'daki beklentileri bu sezon sonu zorlu lig maratonunda başararak bir üst lige çıkmalarını istiyoruz. Ve bunu da yapacaklarına inanıyoruz. Bu anlamda teknik heyet ve futbolcular, yönetim, herkes birleştiğinde, birlik beraberlik olduğunda bunun geleceğine inanıyoruz çünkü biz yaşadık geçmişte. Onun için herkes bu bilinçle çalışmalarını yapıp önümüzdeki yıl bir üst ligde müsabakalarınızı seyretmek istiyoruz. Burada laf fazla, söz fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize kazasız belasız başarılı bir sezon diliyorum.
Başkanım, Böyle bir teklifte bulunduğunda gerçekten son derece mutlu oldum. Sürekli sanki iki kutuplu bir sportif faaliyet sürdürürcesine Çorumspor, Çorum Belediyespor kavgası varmış gibi bir ortamı hala devam ettirmek isteyenlerin karşısında Çorumspor'u kar demeden, kış demeden varıyla, yoğuyla yöneten ve büyük zorluklarla <clears throat> belli başarılara da imza attıran yönetici kardeşlerimizin böylesine bir birliktelik sergilemesi gerçekten beni mutlu etti. Dün Çorum spor kamuoyunda ve Çorum denildiği zaman temsil noktasında Çorumspor vardı. Bugün de Çorum'u profesyonel manada temsil eden Çorum Belediyespor var. Ama netice itibariyle biz her rengiyle Çorum'u temsil eden bir profesyonel kulübüz. Bu farkındalığı ve bununla ilgili olumsuzlukları yok etmek adına böyle bir çalışmayı yaptığı için buraya teşrif eden kardeşlerime, yöneticilerimize başta olmak üzere ben gerçekten teşekkür ediyorum. Yalnız bir hususu da belirtmeden geçemeyeceğim. Enver Başkanım, ben Çorum 47 senelik Çorumspor'da yöneticilik yapan 5 kişi değil de en az 50 kişinin burada bulunabileceğini açık söyleyeyim. Öyle zannetmiştim. Yani demek ki Enver abi çıksa dese ki Çorumsporlar peşimden gelsin dese 5 kişi gelecek. Böyle çok da fazla hamasi nutuklar atmanın anlamı yokmuş demek ki. Ama bir kişiyle bile gelse Çorumspor yöneticilerinin bu hareketi beni gerçekten kalben mutlu etmiştir. Ben tekrar buraya gelen yürekli insanlara, altın yürekli insanlara kalbi şükranlarımı sunuyorum. Bu sitemimi de mazur görmelerini istiyorum. Ha, diyecekler ki Belediyespor'da da var. Belediyespor'un yöneticisinin hepsi 11 kişi, mazeretleri olan var ama Çorumspor öyle değil. 47 yıllık. 47 yıllık dedeyle 3 yıllık bebek aynı olmaz. O yüzden ben daha fazla bir birliktelik, beraberlik bekliyorum. Şimdi bizim sıkıntılarımız var mı? Enver Bey dedi ki geçmişte çok büyük sıkıntılarla bir yerlere geldik. Gerçekten kitaplara bazen komedi manzaraları, bazen insanların gözyaşları dökecek şekilde acıklı ve bazen hakikaten bir başarı hikayesi olan çok büyük bir mücadelesi var Çorumspor'un. Bizde var mı? Bizde de kendi çapımızda iyi bir mücadele verdiğimizi düşünüyoruz. Bir mahalle takımı olan Belediyespor'u her zaman söylüyorum. Tozlu ve ayakkabısı olmayan bir Belediyespor. Biz mahalleden aldık. Türkiye'de gerçekten söz verdiği zaman sözünde duran, Bir şey söylüyorsa arka planı olmayan bir kulüp ama Çorum'u temsil ederken ciddi bir temsil kabiliyetine ulaşmışsa bu konuda da hiç kimse kusura bakmasın, destek beklemezken köstek de olmaları bizi son derece rahatsız eder. Arkadaşlar, detaylarını anlatmayayım, size bir soru sorayım, cevabını siz verin. Trabzonspor'da herhangi bir kurum, bu belediye olur, valilik olur vesaire, herhangi bir kurum, kişi, özel veya tüzel kişilik Trabzonspor'a bir yardım yapsa, ondan sonra bir parti, bir kişi, bir kurum vesaire onu alsa mahkemeye götürse, Trabzon'da ne olur? O adama ne olur? Onun cevabını siz düşünün. Aynısını bize yaptılar Çorum'da. Destek olmayanların, engel olmak isteyen birçok insana rağmen çok dertli olduğumuz noktalar var. Şair diyor ki dili yok kalbimin ondan ne kadar bizarım. Ah şöyle dilimin düğümlerini bir açsam da bir de ben konuşsam. Ama biz Belediyespor'a, belediyemize, kurumumuza zarar vermemek adına biraz frenli konuşmaya çalışıyoruz. Sabretmek makamında olduğumuzu düşünüyoruz. O yüzden sabrederek sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Burada en büyük destekçilerimiz, futbolcu kardeşlerimiz, seyircilerimiz, teknik heyetimiz ve Çorum kamuoyu olacaktır. Bizimle birlikte olursa bu arkadaşlarımız, engellere rağmen biz hedefe ulaşırız. Ya da daha doğrusu takımın dışında hakemlerden var, gözlemcilerden var, var da var. Sayın Valim, muhabbet ortamında konuştuğum için müsaadenizle biraz böyle içimi bari size dökeyim, kimseye dökemiyorum. Zonguldak'ta gözlemci de var, izlemci de var, bilmem hepsi var. Yanımda herkes sigara içti. Oraya giden arkadaşlar da gördü, küfür, 90 dakikada küfür ettiler. Baktım profesyonel disiplin kuruluna sevk etmişler mi Zonguldak Spor, etmemişler. Bizim de, ben tasvip etmiyorum da, bir tane küfür olmadı. Bir konfet attılar diye, yok bilmem 100 tane de seyirci fazla diye 8,5 milyar ceza yazdılar. Yani işimiz, gücümüz içteki dıştaki insanlarla sürekli mücadeleyle geçiyor.
Ülkemizde amatör spor kulüpleri düzeyinde bakıldığında maddi kaynak temin etme konusunda büyük güçlükler var ve bu illerde, ilçelerde maddi ve ekonomik durumu yerinde olan bir ya da birkaç kişinin üzerinden yürüyen, yörenin gençlerini Spor kulüpleri etrafında toplayıp onlarla güzel günler yaşayan insanların yaptığı bir gönül işi olarak görülüyor ülkemizde. Şimdi biraz önce işte eski yöneticilerin karşılaştıkları durumlar itibariyle Zeki Başkanımız diyor ki bu sürecin içerisinde gülünecek, ağlanacak, trajikomik durumlar oluyor. Bunların olması da tabii zaman zaman kaçınılmaz. Çünkü bir kulüp yönetimi amatör gibi görünmekle beraber birçok faaliyetinin de profesyonelce yapılması gerekiyor. İşte Türkiye'nin en büyük spor kulüplerinden birinin başkanı olan Fenerbahçe Başkanı şike davasından cezaevine giriyor, çıkıyor. Birçok futbolcu cezaevine girip çıkıyor. Ve dolayısıyla bu iş yapılırken, özellikle amatör bazda yapılırken insan durup dururken kendi parasıyla başına bela almak ister mi? Yani buradan bildiğim mesela Çorumspor'un eski yöneticilerinin bir kısmı işte ağır cezada yargılanıyorlar diye biliyorum. Yani güveni kötüye kullanma ya da neyse her ne isim altındaysa. Muhtemelen tabii bunların oluş biçimleri sporun dışındaki yapılması gereken şeylerin profesyonelce yapılmayışından kaynaklanıyor olabilir. Fazla lafı uzatmayayım. Sonuç itibariyle bu bir gönül işi. Bu işi sizler yaparken elbette arkanızdan birileri konuşur. Ama her konuşana da kulak verirseniz hedefe ulaşmanız güç olur. Sizin temel amacınız sporcu kardeşlerim, size verilen değerin, emeğin karşılığını verip gösterebileceğiniz en iyi performansı göstermek. Olur, futbol şansınız o gün iyi olmaz. Kale sizden barışık olmaz. Yenilebilirsiniz, onda bir problem yok. Ama yöneticilerinizin şöyle demesi lazım ya da taraftarlarınızın şöyle demesi lazım. Ya helal olsun bizim gençlere, ellerinden geleni yaptılar ama olmadı. Önemli olan bunu söylemek ya da söyletebilmek.
Bizi bu yemeğe tertip eden herkese gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bu yemek Çorum futbolunun birleşmesi için çok önemli bir yemek. İnşallah Çorum Spor, Çorum Belediyespor diye takımlar ayrılmadan tek bir çatı altında toplanıp Çorum futboluna bu sene bir şampiyonluk yaşatıp bir üst lige çıkmayı gerçekten çok istiyoruz. Arkadaşlarımızla buna gerçekten çok inandık. Şampiyonluktan hiçbir şüphemiz yok. İnşallah bunu da gerçekleştirebilecek bir güçteyiz. Buna da inanıyoruz.
Biz hem Çorumspor'da profesyonel olmuş futbolcularız. Şu an Belediyespor'un başarısı için ter döküyoruz. Mühim olan burada Çorum'da yetişen çocukların ileride profesyonel anlamda bu işten ekmek yiyip top oynamaları. Bunun için takımın Çorumspor olmuş, Çorum Belediyespor olmuş olması hiç önemli değil. Şu an Çorum'da bir tek takım var, o da Belediyespor. Herkesin destek olmasını istiyor. Ve bir destekle bu takım bu sene şampiyon olacağını kimsenin şüphesi olmasın. Bunda başaracak güçteyiz.